Yar yar acım çok derin. Bana nazlı yardan hey dost bir haber verin. Kavuşma gününüz yakınmış deyin. Felek yardan ırak mı neyleyim? Yardan ayrı yaşanır mı siz söyleyin.
Yurtta barış! Yurtta barış! Sağlığı
Çağlamasam mı, çağlamasam mı? Yiğit muhtaç.
Bugün bunu sağlayan Sayın Ahmet Başkanıma ve bizi misafir eden Gonca Başkanıma teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Barış nedir? Sadece savaşın olmaması barış mıdır? Yoksulluk varsa, açlık varsa barış olabilir mi? Toplumsal cinsiyet eşitliği yoksa, adalet yoksa, güven yoksa, güvenlik yoksa barış mümkün müdür? Asla değildir.
Sevgili Muğlalılar, sevgili hemşehrilerim, öncelikle sizi bir arada görmek bizi her zaman çok mutlu ediyor. Sizlerle birlikte olmak, yan yana, can cana, kol kola, omuz omuza bu gecelerde, bu güzel etkinliklerde birleşmek, beraber olmak beni çok mutlu ediyor. Kültürümüz bizim olmazsa olmazımızdır. Binlerce yıldır bu topraklarda yeşeren kültür, medeniyet bizim tarihimizdir, geçmişimizdir. Bu dünyanın her yerine barış gelsin istiyoruz. Atatürk onlarca yıl cephelerde savaşmasına rağmen şunu söylemiştir. Savaş eğer savunma amaçlı değilse bir cinayettir. Atatürk gibi büyük bir asker, büyük bir komutan bile bunu söylüyor, düşünün. O yüzden barışın değerini bilelim. Öncelikle biz Muğla'mızda, sokağımızda, mahallemizde barışı tesis edelim. Herkes birbirine sevgiyle baksın, kucaklaşsın, selamlaşsın istiyoruz. Onun için bizlerin misyonu, yerel yöneticilerin misyonu da kentinde bu birlik, beraberliği ve sevgi ortamını yaratmaktır. Bunun için çalışacağız. Herkesten talebim kavgadan uzak, şiddetten uzak, Cinayetlerden uzak, güzel bir Muğla yaratalım. Hep birlikte yapacağız bunu. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Dünya Barış Günümüz kutlu olsun. Muğla'mızın barışı kutlu olsun. Sizleri seviyoruz. İyi akşamlar.
Sarı saçlı mavi gözlü nerede, nerede, neredesin? Sarı saçlı mavi gözlü, sarı saçlı. Hadi bütün çocuklar.
Bu memleket bizim, bu memleket bizim. Bu memleket olmasın, yok edin insanın insana kulluğunu. Alıya benzeyen toprak, bu cehennem bizim, bu cennet bizim. Bu hasret bizim, bu hasret et bizim, bu davet bizim, bu hasret bizim. Çocuklar inanın, inanın güzel günleri göreceğiz. Çocuklar siz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel gün maviliklere süreceğiz çocuklar. İnanın, inanın, inanın. Öncünü vurdu taşa, taş yarıldı baş paşa, başımıza gelen işe. Ankara'nın dardır. Bir kez daha. Hepinizin emeğine sağlık. Bilmem boylasam mı, boylamasam mı? Lütfen, bir sultan, bir sultan gibi, bir sultan Bilmem oylamasam mı, oylamasam mı, oylamasam mı, oylamasam mı? Dost, dost. Bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek öz düşman eder mi? Dostluklar birden biter mi? Bir yolda. Hadi son kez cümbür cemaat. Geceleyin lütfen. Teşekkürler arkadaşlar. Umutların arasından, kirpiklerin karasında çit sarmaşık. Sarmada yaşlar büyüttüm sana ben, hummalı aşklar büyüttüm. Yarim inci takar gerdana, gerdana oy, gerdana, gerdana oy. Bütün eller gerdana. Dağılır yan yana, bahar gelir koyun kuzu yayılır yan yana. Benim yarim inci takar gerdan, yüzüme perde. Devriyeler sardı da bizi, meğer kaderim böyle. Devriyeler sardı da bizi, meğer kaderim. Bir günün dostu sürdü sefası. Günler hesabı yok. Ekmeğin az, tuzun ekmeği bilen çocuklar. Bak, çocukların ellerinde güzel günler var. Yağısı yüreğime ateş. Bütün eller hazır. Kül olmadım. Bir yanım pınarda benim. Bella ciao, bella ciao, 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 beni de götür.